Çocuklarla anlaşıp bana oyun oynadığını öğrendim Gülnaz. O alçak Süleyman'ın çocukları hem senden hem benden para kırpmış. Hem seçimde ben önde değilmişim, sen öndeymişsin.
Günaydın.
Çiçeğim gel ne olur yapma, şundan vazgeç artık ya. Çok uzadı bu mevzu ya.
Ya ben vazgeçmiyorum. Sen vazgeç. Allah'ım yarabbim.
Gülnaz benim bir itibarım var.
Ne?
Tamam peki. Senin de itibarın var. Anlaştık mı? Oldu mu? Bırakacaksın mı?
Bırakmayacağım. Bırakmaya da hiç niyetim yok.
Ya bu nizamı yarının alay konusu olacağım ba. Of! İyi geceler dayı.
Seni dertli gördüm.
Dertliyim dayı. Bu muhtarlık yarışında biraz geride kaldım.
Acıtır kedini kazanırsın.
Nasıl?
Mağduru oyna mağduru. Siyaset mağduru oynamaktır.
Doğru be. La mağdur oyna tabii ya. Uyu dayıcım. Uyu uyu, iyi geceler. Şimdi yaktım çıranı Gülnaz ve Nizam ve bütün karşı güçler. Mağdurum ben ya. Çok mağdurum. Mağdur.
Yani her sene 15.
Hayatımın aşkı Gülnaz'a. Mağdur ol Kobra, mağdur ol.
Lan kolay gelsin.
Heh. Bal Çiçek, seni gördüğüm çok iyi oldu biliyor
Hoş geldin.
Ne oldu be?
musun? Bu akşam mahallede konsere çıkmanı istiyorum kızım. Seçmenlerime müzik ziyafeti çektireceğim.
Ana lan yaşa lan Kobra.
<laughs>
Vallahi canım ne zamandır şöyle güzel bir şarkı söylemek istiyordu ya.
Ha? Oh ba!
Of be. <laughs>
Sen hani şarkı söylemeyecektin artık?
Ben sahneleri bıraktım Cafer. Mahallemde herhalde ki şarkı söyleyebilirim.
Kobra için mi? Yine para vermeyecek. Boşa çalıştıracak seni.
Ya sen gidip Gülnaz'ı desteklesene Cafer.
Destekleyeceğim tabii. Senin düştüğün hataya düşmeyeceğim.
Ha öyle mi?
Öyle.
Benimle bir daha sakın konuşma Cafer.
Vallahi kadınların dilinden hiç anlamıyorsun.
Ne oldu kız?
Gülnaz abla bunu Kobra abi yolladı.
Kobra abi mi? Gözümün nuru Gülnaz. Ben muhtar olamayacağımı anladım. Bu utançla artık daha fazla yaşayamam. Beni son kez görmek istiyorsan Zeynel abinin evinin karşısındayım. Not kimseye bu yüzden intihar ettiğimi söyleme. Kobra.
Aa, ne oldu kız Gülnaz, nereye koşuyorsun?
Aman dur be.
La vallahi yanlışlıkla düşsek yandık ha. Sakat iş.
Kobra abi ne yapıyorsun orada?
İntihar edeceğim canım.
Vallahi mı?
Vallahi.
Koş koşalım, mahalleye haber verelim.
La mahalleye haber vermenize gerek yok. Yengenize haber verin yeter. Koş.